Now, where to begin? Ah, yes.
Bu büyük dünyada merak ettiklerinizi ve kanalımızda yayınlanmasını istediklerinizi yorumlarda belirterek kanalın akışına yön verebilirsiniz. Hobbitler kimdir? Kadim bir halktır. Topraktaki oyuklarda yaşarlar. Kulakları delik, gözleri keskindir. Yüzleri genellikle güzelden ziyade neşeli, gözleri parlak, yanakları kırmızı, dudakları her an gülmeye, yemeye ve içmeye hazırdır. Sık sık ve gönülden gülerler. Her zaman en basit şakalardan hoşlanırlar. Barışı, huzuru ve iyi sürülmüş toprağı çok severler. En çok sevdikleri uğrak yerleri derli toplu, güzelce ekilip biçilmiş kırlık yerlerdir. Konforlarını hiçbir şeye değişmezler ve yemeğe çok düşkündürler. Günde 6 öğün yemek yemelerine rağmen bir öğünü bile kaçırmak istemezler. Yemeklerden sonra ise dışarı çıkıp meşhur pipolarını tüttürmek onlar için büyük bir zevktir. Dost canlısıdırlar. Partilere ve cömertçe hediyeler alıp vermeye bayılırlar. Yapı olarak kilo almaya müsait canlılardır. Ancak bu özelliklerine rağmen çevik ve marifetlidirler. Karşılaşmak istemedikleri bir yollarına çıkarsa hızla ve sessizce kaybolma sanatına sahiptirler. Cücelerden daha kısa boylu sayılmasalar da onlar kadar sağlam yapılı ve tıknaz değillerdir. Boyları 60 ile 120 santim arasındadır. Ancak boğa kükreten Bandobras Took'un boyunun 1,5 metre olduğu ve gerçek bir ata bile binebildiği söylenir. Başta sarı ve yeşil olmak üzere canlı renkler giymeyi severler. Fakat ayaklarının kösele benzeri tabanları olduğu ve üzerleri genellikle kahverengi olan saçları gibi sık kıvırcık tüylerle kaplı bulunduğu için çok nadiren ayakkabı kullanırlar. Uzun ve maharetli parmaklara sahiptirler. Bu sayede birçok kullanışlı ve zarif eşya yaparlar. Alet kullanmada yetenekli olmalarına rağmen demirci körükleri, su değirmenleri veya el dokuma tezgahlarından daha karmaşık makinalardan anlamazlar. Ayakkabı giymedikleri için gelişmemiş olan tek zanaatları kunduracılıktır. Hayattaki amaçları soylarının adını onurla taşımaktır ve saygın bir yaşam sürmektir. Hobbitler arasında saygınlığın ölçüsü olabildiğince dolu bir kilere sahip olmak ve esrarengiz bir yaşam sürmemek ve hiçbir maceraya katılmamaktır. Savaşlardan ve büyülerden uzak, sessiz, mutlu ve bol konforlu bir hayat istedikleri yegane şeydir. Hobbitlerin başlangıcı artık kaybolmuş ve unutulmuş olan eski günlere dayanır. Sadece elfler hala o yitip giden zamanların kayıtlarını saklarlar. Ancak bu kayıtların içinde bile insanlar çok az görünür. Hobbitlerin ise hiç sözü edilmez.
Zaten hobbitler büyük ahali dedikleri insanlar ve elflerle karşılaşmak istemez. Genellikle uzak dururlar. Ancak daha sonra onlardan korkmaya ve kendilerini gizlemeye başlamışlardır. Yine de diğer halkların onların varlığını fark etmesinden epey yıllar önce hobbitlerin Orta Dünya'da sessiz sakin yaşamakta olduğuna şüphe yok. Dünya sayılamayacak kadar garip yaratıklarla dolu olduğu için bu minik halk diğerleri tarafından pek de önem görmemiştir. Hiçbir zaman hobbitlerin hiçbir ırkı savaşçı olmamıştır ve kendi aralarında hiç savaşmamışlardır. Eski zamanlarda elbette zorlu bir dünyada hayatta kalabilmek için savaşmak zorunda kalmışlardı. Shire sınırları içinde yaşanmış olan iki savaş vardır. Birincisi Bandobras Took'un Ork istilasını bozguna uğrattığı Yeşil Ovalar Savaşı'dır. Diğeri ise tek yüzüğün yok edilmesine rol sahibi olan Frodo, Sam, Merry ve Pippin'in geri döndüklerinde Shire'ın Saruman tarafından ele geçirilmiş olduğunu gördükleri ve ayaklanma başlattıkları Subaşı Savaşı'dır. Bu savaşta 5 Istari'den biri olan Saruman ölmüştür. Hobbitler 3 değişik soya ayrılmışlardır. Kılayaklar, Ülkenler ve Samanpostlular. Kılayaklar daha esmer, daha küçük ve kısa, sakalsız ve çizmesiz hobbitlerdir. Elleri ve ayakları düzgün ve hünerlidir. Yüksek yerleri ve dağ yamaçlarını severler. Kadim zamanlarda kılayakların cücelerle çok alışverişi vardı ve uzun süre dağların eteklerinde yaşadılar. Batıya en önce gelenler onlardır. Diğerleri hala yaban ellerde oyalanırken onlar Eriador üzerinden fırtına başına kadar uzandılar. Bunlar hobbitlerin en normal, en tipik örnekleri ve en kalabalık olanlarıdır. Bir yere yerleşip atalarının tüneller ve delikler içindeki yaşayış biçimlerini muhafaza etmeye en çok eğilimi olanlar da kılayaklardır. Ülkenler. Ülkenler daha cüsseli, daha ağır yapılıdırlar. Elleri ve ayakları daha iridir. Ovaları ve nehirleri tercih ederler. Ülkenler uzun süre Ulu Nehir Anduin'in kıyılarında oyalandılar. İnsanlardan daha az çekinirlerdi. Onlar da kılayaklardan sonra batıya geldiler ve gürültülü suyu izleyerek güneye indiler. Orada Tharbad ile Garpeli sınırları arasında epey bir zaman yaşadıktan sonra yeniden kuzeye göç ettiler. Samanpostlular. Samanpostluların tüyleri ve ciltleri daha açık renklidir ve diğerlerine nazaran daha uzun ve incedirler. Ağaçları ve ormanlık ülkeleri çok severler. Sayıca en küçük soy olan samanpostlular kuzey kolunu oluştururlar. Diğer hobbitlere nazaran elflerle daha dostça geçinirler ve el işçiliğinden çok dilde ve müzikte maharet gösterirler. Eskiden beri çiftçilikten ve avcılıktan hoşlanırlardı. Ayrık Vadi'nin kuzeyindeki dağları geçtiler ve Akpınar Nehri'nden aşağıya indiler. Kısa bir süre sonra Eriador'da onlardan önce oraya gelmiş olanlarla karşılaştılar. Fakat biraz daha cesur ve maceraperest olduklarından Kılayak ve Ülken klanları arasında sık sık lider ve reis konumuna geldiler. Bilbo Baggins'in zamanında dahi Toklar ve Ardiyar'ın efendileri gibi büyük ailelerde Samanpostu soyunun güçlü kanı kendisini gösterdi.
Gandalf'ın da dediği gibi 5. günün şafağında yeni videolarımızı bekleyin. Şafakta bildirimlerinize bakın.